ağır gitlemiş Ha what the bir para yapan bir makina Bel de mon message pour ton mari konuma beş dakika Nedenizde kutunda seni <laughs> var Nita matematik otomatik no Olmuyor para yapmadığım tek bir saatim. son icra engelledi, engelledi Yer misin bu hayattayla roll down Yeah, dikiz dikiz bebo bile benim bütün işim far Bu çocuk eysa Bodrum blok orkestra Aram yada helal bebek işim illegal Araba üstü açık Kez göz arpacık Yerime yatar benim kardeş Kötüm yerse arka çık Sardık sarmaşık gibi dedim ateş La vida loca kuliste koka Verdim sırtımı duvara yada Bodrum bloka Çiziyorum tabakların üzerine roll down Bilmeden Spotify artist Era kafam bir azıcık